Metin'i elde etmek için önce bu şımarık çocuğu kazanmalısın. Bu dadıyı da gözüm hiç tutmuyor. Ondan da bir an evvel kurtulmaya bak.
Merak etme, ben işimi bilirim.
Neden beş tabak koydunuz?
Beş kişiyiz de ondan yavrum. Sen, baban, ben, annem, bir de deden.
Ya Zeynep abla?
Zeynep ablam mı? O da mı bizimle yiyecek?
Tabii bizimle yiyecek.
Ay öyle ya tabii, nasıl oldu da düşünemedim. Ona da bir ser... Hadi hatırım için bunu da yiyeceksin.
Yiyemem, doydum.
Hadi numara yapma, çocuklar pastaya bayılır.
Artık canım pasta istemiyor ki.
O zaman sana bir şeftali vereyim.
İstemiyorum.
Gülşah'cığım, artık yemeyeceksen müsaade iste, odamıza çıkalım.
Çıkalım.
Onu bu akşam ben yatıracağım.
Efendim?
Duymadın mı yavrum? Hadi Füsun Hanım'a yatak odanı göster.
Hadi yavrucuğum. Önce geceliğini bulalım. Sakın sen gösterme, ben bulmak istiyorum. Yakında sana ben bakacağım. Sana ait her şeyi öğrenmem lazım. Evet, nerede olabilir? Herhalde şu dolapta.
Füsuncuğumun en büyük emeli bir evlat sahibi olmaktı. Sayenizde buna kavuştu. Gülşah'ı nasıl seviyor bilemezsiniz.
Gülşah da onu sevdi.
Tabii efendim. Çocuklar kendilerini sevenleri hemen anlarlar.
Müsaadenizle. Ne yapıyorsun Gülşah? Nedir bu dağınıklık?
Hiç. Geceliğimi arıyor.
Hmm. Geceliğinin yastığının altında olduğunu sen biliyordun.
Biliyordum ama söylememi istemedi.
Siz rahatsız olmayın, ben yatırırım Gülşah'ı. Zaten önce yıkanması lazım.
Geceliği de yastığın altına koymak pek garip bir buluş.
Yok, nereye koyacaktık? Ben eskiden çok fena bir kızdım. Sen beni iyi bir kız yaptın. Ama bu kadını gördükçe gene aklıma kötü şeyler geliyor. Hmm.
Biz her sene kamp yapar öyle eğlenirdik ki. Sen hiç kamp yaptın mı Zeynep abla?
Hayır Gülşah'cığım, hiç yapmadım.
Baba ne olur gene birkaç gün kampa gidelim.
Yavrum, bakalım misafirlerimiz kamp hayatını severler mi?
Bilmem, ben pek öyle çadırlarda falan yaşamaya alışık değilim.
Aa, tabii gideriz canım, ne var bunda? Madem Gülşah istiyor, ne güzeldir o tertemiz dağ havası.
Gideceğiz değil mi babacığım?
Madem istiyorsunuz, gideriz.
Dede, geçen sene bizim aşçının vurduğu o koca yılanı hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Ne büyük yılandı o böyle.
Ay burada yılanlar da mı var?
Oho, yılanın lafı mı olur? Ormanda böyle kaynar.
Eyvah!
Yılanlar bir şey değil. Asıl tehlikeli olan dağ aslanları. Nereden çıktığını anlamazsın bile. Birden bir saldırır, adamı parçalayıverir.
Oh!
Sen böyle açık ayakkabıyla dolaşma.
Niye?
Zehirli böcekler bacağını bir sokarsa buraların davul gibi şişer böyle.
Ya şişer.
Ya şişer, şişer.
Ay! Ben gidip bunları bir değiştireyim. Uy, Allah kahretsin, nereden geldik bu dağ başına? Burada korkunç yılanlar, adam yiyen dağ aslanları varmış.
Ne yapalım? O piç kurusunun sevgisini kazanmak için katlanacağız.
Ay!
Ben de sizi arıyordum.
Ne yapacaktın beni?
Biraz dolaşalım diyecektim. Dadıma söyledim, işi var gelmiyor. Ben de yalnız gezmeyi hiç sevmem.
Ormanda mı dolaşacağız?
Evet. Hadi gelin ne olur.
Hadi git kızım. Hazır dadı da yok, onunla yalnız kalacaksın. Fırsatı kaçırma, yakınlaşmaya çalış.
Ay!
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay, yavaş yürü biraz!
Lay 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 lay.
Allah Allah!
Ne var, bir şey mi gördün?
Baksanıza, dağ aslanının ayak izleri.
Sahi mi? Nerede?
İşte bakın burada. Ama geçeli epey olmuş, belki uzaklaşmıştır.
Bir ses duydun mu?
Evet duydum, dağ aslanı hem de çok yakından geldi.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? İşte gene bağırdı.
Ses bu taraftan geldi.
Ya bizi parçalarsa?
Eline geçirirse parçalar. Ama onu kaçırmanın bir yolu vardır.
Nedir?
Bunun bir de duası vardır. Aslan kaç para para pom diyeceksin durmadan. Anlaşıldı mı? Aslan kaç para para pom! Aslan kaç para para pom! Aslan kaç para para pom! Aslan
Oh! Aslan kaç, para para pom! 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 Aslan kaç, para para pom!
Aslan kaç para para pom!
Gülşah! Gülşah! Aslan kaç, para para pom! Aslan kaç, para para pom! Aslan kaç, para para pom! Ay! Aslan kaç, para para pom! Ay, ay. Oh. Aslan kaç, para para pom! Aslan kaç, para para pom! Aslan kaç, para para pom! Ay! Aslan kaç, para para pom! Aslan kaç, para para pom! Aslan kaç, para para pom! Ah, Metin! Ay!
Ne yapıyorsun o çomaklarla?
Dağ aslanlarını kaçırıyorum. Gülşah öyle söyledi. Ah, ah, dağ aslanları varmış burada. Vallahi doğru söylüyorum.
Ne aslanı, burada aslan ne gezer? Senin sinirlerin bozulmuş, gel benden.
Peki.
Ah, sen burada mıydın?
Ormanda sizi çok aradım ama bulamadım. Sonra kampa döndünüz sandım.
Füsun'a bu aslan masalını sen mi anlattın?
Aa, ne arslanı babacığım? Burada arslan ne gezer? Değil mi ablacığım?
Ne oluyor, neden kaçıyor bunlar?
Vallahi bilmiyorum ki, anlamadım.
Füsun, durun bir dakika!
Artık bu kampta kalamam Metin.